Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Esra Hanım'ın mail adresimize gönderdiği itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Selam herkese. Ben Esra, 32 yaşında oldukça güzel bir kadınım. Bazılarınızı bu anlatacağım olay kızdırabilir. Kızmayın bana ama vallahi artık içimde tutamıyorum. Yazmasam patlayacağım. Ben bu hale kendi kendime mi geldim, kader mi getirdi bilmiyorum ama bazen insanın kaçacak yeri kalmıyor be kardeşim. Evde yıllardır bir taş gibi yaşıyordum. Kocam desen sabah işe gidiyor, akşam eve gelip televizyonun karşısına dikiliyor. Ne bir nasılsın, ne bir gözüm seni özledi. Sanki ben değil de evdeki koltuk konuşuyormuş gibi davranıyor. Bir kadın ne kadar dayanır buna? Her gün biraz daha sessiz, biraz daha görünmez oldum. Bu mu hayat dedim kendi kendime. Bir gün aynaya baktım, saçım dağılmış, gözüm morarmış gibi yorgunluktan. Yüzümde gülümseme kalmamış. Yeter be dedim. O sabah çantama kimlik, biraz para attım. Kapıyı çarpıp çıktım. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Tek bildiğim o evde kalamayacağım. Yol kenarına yürüdüm. İzmir tabelasını gördüm. İçimden bir ses orada yeniden başlarsın dedi. Elimi kaldırdım, bir tır durdu. Adam orta yaşlıydı. Korkma abla seni bırakırım dedi. O an sevinmiştim. İnsanlık ölmemiş dedim saf saf. Keşke demeseydim. Yol uzun, gece çöktü. Başta iyi konuştu, sonra sesi değişti, bakışları değişti. Ben sustum, içim titredi. Sonrasını anlatamam, dilim varmaz. Sadece şunu bilin, bazen bir kadın bir gecede 10 sene yaşlanır. Ben o gece yaşlandım. İzmir'e vardım ama ben ben değilim artık. Aynaya bakıyorum, başka biri var orada. Ne gözümde ışık kalmış, ne kalbimde heves. Her sabah kalkıyorum ama sanki hala o yoldayım. Ne uyku uyku, ne huzur huzur. Bir çay koyuyorum, içmeden soğuyor. İnsan kendi evinden kaçınca sadece evden değil, kendinden de kaçıyormuş meğer. Millet der ki niye bindin o tıra? Sanki suç bende. Kimse sormaz niye kaçtın evden diye. Herkes ahkam keser ama kimse o evin duvarları arasında çektiğin sessizliği bilmez. Kadın olmak zor be kardeşim. Kaçsan da suçlu, kalsan da. Şimdi buradayım. Küçük bir odada kimseye muhtaç olmamaya çalışıyorum. Hayat bana dersini acı biçimde verdi. Ama ne olursa olsun hala nefes alıyorum. Belki bu bile bir zaferdir. Bu yazıyı yazdım çünkü içimde tutmak beni yedi bitirdi. Kimseye anlatamadım. Ama buraya yazınca sanki bir parça yüküm gitti. Belki izleyen biri der ki haklısın abla. Hayat bazen böyle çirkin yüzünü gösterir. Bilmiyorum. Sadece birinin beni anladığını bilmek istedim. İzmir'e vardığımda cebimde 3 kuruş, üstümde yorgunluk, içimde koca bir sessizlik vardı. İlk gece otogarda sabahladım. İnsan orada anlıyor ne kadar yalnız olduğunu. Herkes bir yere gidiyor, herkesin bir bekleyeni var. Benimse kimsem yoktu. Çantamı yastık yaptım, sabaha kadar ağladım. Sonraki gün bir lokantada bulaşık işi buldum. Sahibi kadın çıktı. İstersen kalacak yer de ayarlarız dedi. O kadar yorgundum ki ne sorduğunu bile doğru dürüst duymadım. O odada ilk defa kimse bana bağırmadı. Kimse kötü bakmadı.
Küçücük bir yatak, ince bir battaniye ama bana saray gibiydi. O gece uyudum hem de saatlerce. Ama rüyamda hala o yol vardı. Hala o karanlık. Sonraki günler yavaş yavaş kendime geldim. İşe gidip geldim. Kimseyle konuşmadım. İnsanlardan korkar olmuştum. Biri gülse bile kesin işten pazarlıklı diye düşündüm. Kalbim taş gibi olmuştu. Ama zamanla biraz çözülmeye başladım. Lokantadaki diğer kadınlar abla diye sesleniyordu. Biri bana çay getirdiğinde içimden ağlamak geldi. Çünkü yıllardır kimse bana bir bardak çay bile uzatmamıştı. Bir gün aynada kendime baktım. Sen hala buradasın dedim. Her şeye rağmen ayaktasın. İşte o an anladım. Hayat ne kadar üstüme çökerse çöksün ben bitmemiştim. Evet kırıldım, ezildim ama hala nefes alıyordum. Hala umut edebiliyordum az da olsa. Kocam hala aynı mahallede yaşıyormuş. Arada sosyal medyada karşıma çıkıyor. Yeniden evlenmiş. İçim ne öfke doldu ne kıskanç. Sadece boşluk. Sanki o yıllar hiç yaşanmamış gibi. Belki de bazı hikayeler yarım kalmak zorunda. Bazen akşamları deniz kenarına iniyorum. Elimde plastik bir bardakta çay, oturup suya bakıyorum. Dalgalar vurdukça içim de yıkanıyor gibi. Hayat benden çok şey aldı diyorum ama ben hala buradayım. Bunu buraya yazmamın sebebi acındırmak değil. Belki bir kadın okur, belki bir genç kız evden kaçınca kurtulurum sanmasın diye. Çünkü bazen kurtulmak dediğin şey başka bir bataklığa yürümek olabiliyor. Ben çok şey öğrendim ama bedeli ağırdı. Şimdi kendi ayaklarım üstündeyim. Ne kadar kırık olsam da dimdik duruyorum. Belki de bu benim sessiz intikamım. Artık kimseye boyun eğmiyorum. Kendi ekmeğimi kazanıyorum. Kendi kararımı alıyorum. Son sözüm şu, bir kadını susturmak kolay ama bir kere içindeki sessizliği konuşmaya başlarsa artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Ben sustum sustum, şimdi konuşuyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Esra. Arkadaşlar bir itirafımızın daha sonuna geldik. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.